Merhaba Yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki üç günlük hava durumunu, sıcaklıkları ve yağışlar ne kadar yağacak bunları da inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz bin iki yüz abone. Çok çok teşekkür ediyorum. Tam tamına bin yüz doksan yedi abone olduk. Son üç kişi kaldı diyebiliriz. Bir de videolarımızdan anından haberdar olmak istiyorsanız zil, zil yani, e, zil butonunu aktif edebilirsiniz. Neyse, laf uzatmadan hemen başlayalım. Şimdi yarın sabah saatlerine baktığımızda Isparta'da, Kahramanmaraş'ta, Osmaniye'de, Kilis, Kilis'te, Hatay'ın özellikle Hassa ilçesinde, Kayseri'de, Sivas'ın güneyinde, e, başka olarak Diyarbakır'da, Adıyaman'da, Malatya'da ve Mersin'de yağmur yağışları görünebilir. Başka da yağmur ilimiz yok. Hemen geçelim ayın on beşinin öğlen saatlerine, yani yarının öğlen saatlerine. Yarının öğlen saatlerinde Mersin, Karaman, Konya'da, Isparta'da, Antalya'nın Alanya, Manavgat ilçesi özellikle. Bir de Kemer, Finike taraflarında, tekrardan Kumluca taraflarında, e, Kayseri'de, Yozgat'ta, Tokat'ta, Diyarbakır'da, Elazığ'da, Tunceli, Erzincan, Bingöl, Muş, Siirt'te, Bitlis'te yağmur yağışları görünebilir. Bir de Hatay'ın yine Hassa ilçesi, bir de Osmaniye'de yağmur yağışlarımız görünebilir. Hemen geçelim ayın on altısının sabah saatlerine. Ayın on altısının sabah saatlerinde baktığımızda Düzce'de, Zonguldak'ta, Bartın'da, Karabük'te, Bolu'da, Adapazarı'nda, Kocaeli'nin, e, işte merkez taraflarında, Çisenti, Erzurum'da, Muş'ta, Bitlis, Van, Ağrı, Iğdır, Kars, Artvin, Ardahan, Rize, Trabzon, Ordu, başka olarak Bingöl'de, Tunceli'de, Erzincan'da yağmur yağışları görünebilir. Bir de Siirt, Şırnak, Batman ve Hakkari'de yağmur yağışları görünebilir. Ağrı'nın yükseklerinde, özellikle Ağrı Dağı'nda kar yağışı görünebilir. Hemen geçelim ayın on altısının sabah öğlen saatlerine. Ayın on altısının öğlen saatlerine geçtiğimizde ise, e, Zonguldak, Bartın, Karabük, Bolu, Düzce, Kastamonu, Sinop, Çankırı, Çorum, Samsun, Adapazarı, Kocaeli, İstanbul. Buralarda bir de Van, Bitlis, Şırnak, Muş, Hakkari, e, Ağrı, Iğdır, Kars ve Trabzon'da yağmur yağışları görünebilir. Hemen geçelim ayın on yedisinin sabah saatlerine. Ayın on yedisinin sabah saatlerinde yağmur azalıyor. Ee, peki nerelerde? Trabzon, Çisenti, Rize ile Artvin'de yağmur yağışı, bir de Van'da yağmur yağışı görünebilir. Fakat Rize'nin yükseklerinde sulu kar yağışı görünebilir. Hemen geçelim ayın on yedisinde öğlen saatlerine. Ayın on yedisinde öğlen saatlerine çok az yağmur var. Sadece Van'ın güneyinde bir de Bitlis'te yağmur yağışları görünebilir. İsterseniz hemen sıcaklıkları inceleyelim. Şimdi renklerin ne manaya geldiğini hemen açıklayalım. Yeşil renk ılıman havayı, açık mavi, koyu mavi ve mor renkler soğuk hava dalgasını gösterirken sarı ile kırmızı renkler sıcak havayı göstermektedir. Bir de bu harita bin beş yüz rakım için geçerli. Yani atıyorum ee, işte Bayburt'un yükseklerinde hava yirmi derece ise İstanbul'da bu yirmi beş yirmi altı derece civarı oluyor. Yani rakım çok fark ediyor. Bir de mevki çok fark ediyor. Atıyorum güneyde ise daha sıcak, kuzeyde ise daha soğuk oluyor. Hemen şöyle isterseniz hızlıca bir e, bakalım sistemlerimize. Şimdi isterseniz sabah bir sa- sabah sistemine bakalım. Sabah sistemine baktığımızda e, Ekim'in sonuna kadar işte sıcaklıklar devam edecek diyor. Aynı şekilde öğlen saatinde de sıcaklıklar devam edecek diyor. Özellikle Marmara ile Ege'nin alçaklarında aşırı sıcaklar görünebilir hatta. Ee, ama Kasım'ına doğru da havalar soğuyacak gibi gösteriyor diyebiliriz. Yani genel olarak kırmızı renkler, yani sıcak havalar ülkemizde mevcut olacaktır. Hemen geçelim de Windy'den ne kadar yağmur yağmış bunları inceleyelim. Hemen şöyle Windy'ye geçtik. Buradan önce bir karları inceleyelim isterseniz. Karlara baktığımızda Doğu Anadolu'nun tepelerinde ve Niğde'nin yükseklerinde bir kar yağışı görüyoruz. Baktığımızda Niğde'nin yükseklerinde bir buçuk santim kar yağışı görünebilir. Ee, Rize'nin yükseklerinde, Trabzon'un yükseklerinde on santim kar yağışı görünebilir. Yer yer Rize'nin yükseklerinde yirmi bir santime kadar çıkabilir. Ardahan merkezine bile bir buçuk santim iniyor. Yükseklerde ise altı santim kar var. Kars merkez yarım santim kar ama yükseklerde bu iki santim, üç santim civarı oluyor. Ee, baktığımızda Van'da merkezde yok ama yükseklerinde baktığımızda Van'ın bir santim ila üç santim arasında bir kar yağışı var. Bitlis'in yükseklerinde de kar yağışı görünebilir. bir buçuk santimetre civarı karlar görünebilir. Bir de Bitlis merkezde de yarım santimlik bir kar yağışı var. Bingöl'de yükseklerde dört santime kadar kar çıkabilir. Erzurum'da da aynı şekilde dört santime kadar karlar çıkabilir. Erzincan ve Tunceli içinde de aynı şekil dört santim civarı bir kar yağışı bekliyoruz yükseklere. Gümüşhane ile Bayburt'un yükseklerinde de dört ila altı santim arasında bir kar yağışı var. Bir de Giresun yüksek yerinde de bir buçuk santimetre civarı bir kar yağışı görünebilir. Hemen şöyle yağmurları bir de inceleyelim. Yağmur miktarına baktığımızda büyük bir Türkiye'nin çoğu kısmında yağmur görebiliyoruz. Hızlı şöyle bölge için vereceğim. Ee, Batı ve Orta Karadeniz'de yirmi ila on beş milimetre civarı arasında bir yağmur yağışı alabilir. Doğu Karadeniz'de ise otuz ile altmış milimetre arasında bir yağmur yağışı var. Doğu Anadolu'da on altı ile yine yirmi civarı yirmi milimetre bir yağmur yağışı görebiliriz. Onun dışında e, Akdeniz bölgesinde batıda, yani Antalya'dır işte, e, Muğla taraflarında, hatta Antalya, Mersin taraflarında beş on santim, beş on milimetrelik bir yağmur yağışı varken Adana, Osmaniye, Kahramanmaraş, Hatay gibi yerlerde elli milimetreye kadar çıkan yağışlar görünebilir. Ee, Ankara'da bir virgül dokuz milimetre yağmur yağışı var. İstanbul'da üç buçuk, Kocaeli'nde sekiz, Adapazarı'nda on iki buçuk milimetre, Balıkesir'de bir buçuk milimetre, Tekirdağ'da beş milimetre, e, Yozgat'ta yedi buçuk, Sivas on bir buçuk, Kayseri beş, e, Kırşehir üç, başka olarak Çankırı'da beş, Çorum'da yedi buçuk, hatta sekiz diyebiliriz. Ee, başka baktığımda başka da Isparta, Afyon taraflarında bir üç dört milimetre arasında bir yağmur var. Muğla'da üç virgül sekiz yani dört milimetre civarı bir yağmur yağışı görünebilir. Başka da yağmur yok. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.